Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar masamda bir tane telefon tamir seti var. Arkadaşlar bugün e, Tahtakale'ye gittik. Eminönü Tahtakale'ye. İşte dedim e, birkaç tane eksik, e, eksiklerimiz vardı. İşte malzemeler e, almışken dedik. Bunu da alalım dedik. Şu, arkadaşlar ben bunu işte neden aldım? Kanalımıza neden aldık? İşte kanalımda arada arkadaşlar böyle e, bir te, e, telefon tamir videoları e, çekmeye karar verdim. E, ilerleyen işte videolarda bir tane e, tamir videomuz gelecek. Arkadaşlar e, dolar uçmuş. Dolar fiyatları yani dolar tavan yaptığı için fiyatlar da Tahtakale'de bile uçmuş. E, birkaç yere gittim. İşte bazı yerler biliyorsun oralarda toptandan satıyor. Malzeme almak istiyorsan toptandan alacaksın ki biraz uygun olsun. Yani biz de şunun için bir beş altı tane falan alamayacağız. Adama soruyorsun en az kaç tane alacaksın? Mesela ekran alacaksın. Adam diyor toptan satıyoruz. Kaç tane alacaksın? on tane ekran en az diyor on tane ekran alman lazım diyor. Benim mesela bir tane telefonumun ekranı kırık. Ee, ben mesela ekranı değiştireceğim. on tane ekran almak zorunda bırakıyorlar adamı. Gerçi onlar da haklı. Orası e, toptandan satı, toptan satış yeri olduğu için onlar da haklı tabii. Birçok yer gezdim. İşte bunun gibi bir set arıyordum ben arkadaşlar. Çok yere sordum bulamadım. İşte tornavidası var, ne bileyim işte cımbızı var, spatulası var. Ben işte bir, bir sürü içinde işte malzemeler var filan şeyler var yani. Telefon sökmek için. Tek tek alıyorsun. En kötü soruyorsun bu ne kadar? dört dolar, bu ne kadar? altı dolar, sekiz dolar. Öyle bir fiyatlar söylüyorlar. İnan ki bir tornavida ya. Bunun içine bak şu an beş tane tornavida var. Bir tane tornavidaya adam bana, bana yirmi beş T L diyor. Yani en sonunda kızdım çıktım geliyordum işte sonunda işte bir, bir yer daha var dedim. Buraya da sorayım dedim. Burada üst kata çıktım biraz e, iki katlı yerde. Orada baya güzel malzemeler vardı. İşte bu tamir malzemeleriyle yani tamir yapmak için bir sürü işte lehim havyası olsun, hava makinesi olsun filan, sıcak hava makinesi olsun. Baya bir malzemeler vardı. Üst kata çıktım. Üst katta arkadaşa sordum. Bana bunu tavsiye etti. İşte bunda on dört, on dört dolara filan dedi geliyor dedi. on dört dolar filan dedi. İşte sana yüz T L dedi yaparım dedi. Bunu yüz T L para verdik aldık arkadaşlar. Şimdi üzerinde de gösterdiği gibi arkadaşlar yirmi, yirmi adet herhalde içerisinde parça var. Daha bakmadık. Şimdi içerisini açalım hep beraber arkadaşlar. Bakalım şöyle yanda da zaten olan malzemeleri gösteriyor. Şöyle yandan hangi malzemelerin olduğunu da gösteriyor. Zaten bu malzemeler bizim işte çoğu telefonlarımızı işte açıp tamirini yapabilmemizde olanak sağlayacak. Hızlı bir şekilde açalım. Kutumuzu kenara koyalım. Bu şekilde arkadaşlar bir tane saklama çantasıyla geliyor. Bu da çok güzel. Yanımızda yani elimizde de tutup götürebiliriz bir yere mesela gideceğimiz zaman. Hızlı bir şekilde hemen içerisini açalım. Şu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki, dört, beş tane beş adet tornavidamız var.
İki tane telefonlarımızın kenarlardan tutup kaldır, e, ekran falan kaldırmak için aç, e, açmaya yarayan şu gibi iki tane plastikten spatula mı diyorlar arkadaşlar buna, bilmiyorum. İki tane bundan var. Bir tane şu, şu şekilde demirden biraz sert güzel bir tane spatulamız var arkadaşlar şöyle. Bir tane de şunu biraz daha geniş var. İşte iki farklı yönlü. İşte ekranları falan böyle açarken falan bunu da böyle çekip açmamız daha rahat sökmemizi sağlıyor. Onun dışında bir tane temizleme bezimiz var. Temizleme bezimizden sonra şöyle bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Onun dışında iki tane yedek vermiş. Vakum vidalı. İki tane yedek vermiş. İki tane de aynı şekilde böyle kenarlardan sökmeye, e, sökmemizi için şöyle iki tane daha spatula vermiş. Küçük spatulalardan. Bir tane böyle vakum var arkadaşlar. Şu böyle dönüyor. Mesela ekran falan tamiri yapacağımız zaman bunu bu şekilde ekranımızın üzerine yapıştırıp şöyle tutup elimizi şöyle rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Güzel arkadaşlar. Onu da şöyle kenara koyalım. Onun dışında şöyle bir tane plastikten içerisinde büyük spatulamız var. Şu poşeti alalım. Plastikten spatulamız. Her şey yani sökmek için falan lazım olur. Şöyle arkadaşlar kaşığımız var bir tane. İki tarafı demir. Bayağı kalın. Bir şeyleri sökmek için falan, böyle kazımak için falan. Ekranın kenarlarındaki böyle yapış, e, yapışkanları falan, kurumuş yapışkanları sökmek için işimize çok iyi yarayacak arkadaşlar. Bir tane şu şekilde çok güzel sivri burunlu, sivri uçlu bir tane cımbızımız var. Böyle bir şeylere takmak için falan, ince şeylere falan ellerine takmak için çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. İki tane şöyle plastik siyah ve arkadaşlar mavi, lacivert mavi. İki tane de şu şekilde spatulamız var arkadaşlar. Böyle şeyler açmak için falan, kaldırmak için falan. Bunlar da gayet güzel. Tek tek bunları aldığın zaman üç T L, beş T L falan diyorlar. beş T L, on T L diyorlar. Sordum orada. Tek tek. Hepsi bunun içinde. Arkadaşlar şimdi gelelim tornavidalarımıza. iki, üç, dört, beş tane tornavidamız var. Bunların iki tanesi yıldız arkadaşlar. İşte birisi biraz daha ince, birisi ondan biraz daha kalın. Şu şekilde sarı. Onun dışında Bu da yıldız herhalde arkadaşlar. Bu daha da küçük herhalde. Daha çok küçük bir yıldız. üç tane yıldız tornavidamız var. Burada iki tane de alyanımız var arkadaşlar. Alyan vidaları sökmemiz için. Bunlar da demir. Gayet güzel arkadaşlar. Yani kaliteli tornavidalar. iki, dört, beş. beş tane tornavidamız. Bir tane ekran sökmemiz için vakumumuz altı. iki tane bundan sekiz. Bir tane kaşığımız dokuz. Bir tane ince spatulamız on. Bir tane, iki tane bundan arkadaşlar sökme yaramı, e, sökmek için falan şeyleri kaldırmak için on iki. Bir tane geniş spatulamız, bir tane de bundan arkadaşlar on dört. Bir tane cımbızımız on beş. Silme, işte bir şeyleri silmek için mendilimiz on altı. Bir tane bundan, iki bundan on yedi, on sekiz. on dokuzda işte şunu bir tane saymışlar herhalde. on dokuz parça, yirmi parça, on dokuz bir nokta bir diyor. yirmi parça ürün var arkadaşlar. yüz T L verdik, aldık. Tamir videoları arkadaşlar gelecek. İşte elimize düşen telefonlar olursa işte bit pazarlarına böyle gitmeyi düşünüyorum. Oralarda uygun telefonlar bulabilirsek, böyle çalışır ekranı falan kırık falan telefon bulabilirsek ekranını değiştireceğiz. İşte arada böyle kanalımızda video çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam işte beş bin aboneye doğru yaklaşıyoruz. beş bin abone olmamız da çok az kaldı. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Burada o zaman izlemiş olduğunuz videoları da izlemekle yetinmeyelim. Daha fazla arkadaşlarımızın izlemesi için de sosyal medyanızda paylaşın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımdan da haberdar olmanız için de bildirim butonunu aktif hale getirirseniz de sonraki daha sonra çekmiş olduğumuz videolar için videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorumlarınız falan varsa arkadaşlar, sorunuz, sorularınız falan varsa aşağıda yorum kısmından, aynı şekilde Instagram adresimden, Facebook, Facebook adresimden de sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videom burada son buldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. De, dediğim gibi arkadaşlar işte e, bunu almamın zaten e, en çok e, yani nedeni, sebebi işte kanalımızda arada böyle arkadaşlar işte telefon tamir videosu, ekran değişimi falan videoları elimize ge- geçtiği zaman yapacağız, çekeceğiz. Arkadaşlar sizler için. Sizler de belki videolarımızı izleyip arkadaşlar belki işte siz de belki ekranınızı alırsınız. Daha çok e, el beceriniz falan varsa, kendinize güveniyorsanız, el beceriniz varsa sizler de çok rahat bir şekilde arkadaşlar ekran değiştirirsiniz. İnan ki telefoncuya sorduğunuz zaman en kötü yani bir telefon ekranı iki yüz üç yüz T L para çekiyor. Kendileri aynı şekilde böyle Tahtakale gibi toptancıları var. Oradan çok ucuz parayı alıyorlar. Kendileri takıyorlar. Tabii ki adamlar da para kazanıyor. Ona bir şey demiyorum ama tabii ki ben yapabiliyorsam, benim imkanım varsa, ben bu, bu işi yapabiliyorsam o kadar niye para vereyim üç yüz dört yüz lira ekranı? Giderim e, uygun bir kalitede, parama göre uygun bir kaliteli ekranımı alırım. Ge- geçerim burada evimde kendi tamirimi yaparım. Arkadaşlar bu videom burada son buldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.